Arkadaşlar merhaba. bir Mart iki bin yirmi iki koskocaman bir Şubat ayını bitirdik. üç günde e, kısa tabii ki normalde otuz otuz bir. E, bugün yirmi sekiz e, Şubat'ı bitirdik ve e, bir Mart'a geçtik. Evet, yayınımız tabii bir gün evvel oluyor. Adana at yarışları ile ilgili bugün sekiz koşulu bir program var. Hemen değerlendirmelerimize geçelim. Birinci dörtlü ganyan saat on dört otuzda başlıyor birinci koşuyla beraber. Maiden bir koşu, dört yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada dörtlü ganyan oynayacak olan arkadaşlar için hani e, böyle misli kupon veya e, küçük kupon yapmak isteyenler e, dört numaralı Gölge ile e, burada Mehmet Keskin'le alternatif olarak banko kullanabilirler. İyi bir koşu çıkartacağını düşünüyoruz bu turbo yavrusunun. E, böyle turbo e, orijin safkanlar e, artık kazanması gereken zamanlarda kazanma, kazanıyorlar arkadaşlar. Güçlü safkan bunlar yani sonuçta. Orijin itibariyle de. Ama iki tane rakibi var. yedi numaralı Rüzgar'ın Fısıltısı e, Burhan Kılıç'la e, ve e, bir numaralı Külünçek Güzeli e, burada e, Mustafa Işık'la. Şimdi burada tabii e, yedi ve bir ama aynı zamanda Kader Şah'ı kızı da, Kader Şah kızı da en son iki tane ikincilik yaptı. Yani onun da geliri var. Bu gölgeyle e, burada kazanması lazım normal şartlarda arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, bu gölge e, Kader Şah kızı da iki numara da geliri var. dört yedi bir yeri olanlar ikiyi de yazsınlar diyoruz buraya. İkinci koşu yedili plasenin başlangıç ayağı şartlı dört. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada da e, iki tane safkan çok ön planda. E, bir numaralı Tefo Bey, Ayhan Kurşun'la normalde alması gerekiyor. Yani sonuçta e, bu King David yavrusu yabana atılacak bir şey değil. E, bu arada bugün Adana'da e, Ahmet Çelikler, yani Çelik grubu var arkadaşlar. E, yani Çelik grubu olduğu zaman ba- bizim bakış açımız e, bambaşka bir stratejiyle e, oluyor. Onu söyleyeyim size. E, burada Ayhan Kurşun mücadele edecek bu üç tane <laughs> safkanla. Yani Ayhan Kurşun safkan diyorum da. Tefo Bey'in normalde alması lazım burada. Ee, burada en büyük rakibi dört numaralı Çilkeleş Ahmet Çelik'le. Ee, evet. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak arkadaşlar burada. Yani bir ve dört arasında bir kapışma izleyeceğiz. bir dört yazmanızda yarar var buraya.
Üçüncü koşu handikap on beş dişiler dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Yani Çelik grubu minimum üç tane yarış alacak arkadaşlar. Minimum. Yani Çelik, onların hepsini döşemeniz lazım şöyle. Zaten bazen pasta geçilebiliyor. Evet, şimdi altılı ganyan üçüncü koşuyla başlıyor. Handikap on beş dişi, dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada dört tane atla burayı geçmeye çalışacağız. Ee, bir de böyle şüpheli, şüphe içerisinde olduğumuz atlar da var tabii. Ee, dört numaralı Cülük Vedat Abiş'le burada ilk atımız. Ee, yani tabii Vedat Abiş de biraz böyle hani şimdi iki defa kazandı bu safkanla Adana'da. Ama biliyorsunuz yani eğer şimdi bazı şeyler hani burada söylemek ne derece doğru olur ama hani patron, müdür, işçi ilişkisi var. Yani sonuçta bu dünyada. Bunu biz bilmiyoruz tabii. Bu bir varsayım. Eğer o patronun, müdürünün sözlerini dinlerse ona göre koşar. Siz anlıyorsunuz tabii benim <laughs> söylemek istediğimi. üç numaralı Sundown Nizamettin Demir'le ikinci atımız. Ee, burada şimdi Nizamettin Demir, Musa Demir falan biliyorsun. Nizamettin Demir bakalım bugün e, iyi koşturursa geliri var. Ekürler iki numaralı Narlıca Güzelim Muhammed Özdemir ve on numaralı Hanife Sultan kesinlikle ihmal edilmemeli arkadaşlar. Ee, Ekürlerin de çok büyük şansı var. Ve dokuz numaralı Pride of Turks diyoruz Mert Ali Solmaz'la. Burada Vedat Abiş aslında yalnız kalıyor. Ee, bir tek Müslüm Çelik var Burla yazmadığımız bizim yedi numara Burla. Ee, dileyenler ve tabii ki Kedim. Şimdi bakın Kedim'e Ahmet Çelik bindi bindi bindi. Şimdi Mehmet Salih Çelik biniyor. Yani burası dört, üç, iki ve on e, ekürler ve dokuz dedik. Ama e, stratejik olarak düşünürseniz altı ve yedinin de gelme ihtimalini burada yabana atmayalım arkadaşlar. Hani havuç olabilir yani Vedat Abiş'in bindiği bu cülük. Evet, dördüncü koşuya geçtik şimdi. Bu ayağı herhalde artık stratejiyi anladık orada. Dördüncü koşudayız. Handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre çıkacaklar. Evet arkadaşlar burada iki numaralı Güven Ağa bizim bankomuz bugün. Güven Ağa'nın bu grubu geçeceğini düşünüyoruz. Burada o Efkarlı Efe falan Ahmet Çelik'le e, sanmıyoruz arkadaşlar. Gerçi kısa mesafe altmış kilo. E, rakibi yedi numaralı Bayçil var. Evet, burada bir tek Ahmet Çelik var. Bakın Çelik grubundan zaten. E, yani bu ayağı biraz pas geçmiş onlar. Biz iki numaralı Güven Ağa'dan çok iyi bir koşu bekliyoruz bugün. E, iki numaralı Güven Ağa bugün bizim ilk bankomuz. Birinci bankomuz yani.
Beşinci koşu meydan dişi dört yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Evet, dokuz tane safkan var burada bu beşinci koşuda. <clears throat> Bu meydandan e, kim çıkacak? Arkadaşlar burada e, sekiz numaralı Suyun Sesi çıkacak bir aksilik olmazsa. Müslüm Çelik'le e, burada bizim bankomuz. E, Pırıl Kız Ahmet Çelik biniyor. E, yani dileyenler yazar arkadaşlar. Yani, yani tek atmıyorsanız da bizim tekimiz Müslüm Çelik'in Suyun Sesi. Artık onun zamanı geldi. E, arkadaşlar. Suyun Sesi'nin <laughs> akması lazım artık. Suyun sesi geliyor ama kendisi yok bu sefer. E, akması lazım, kazanması lazım yarışın içerisinde aktığını göreceğiz inşallah. Evet, sekizde ikinci bankomuz olmuş oldu burada. Altıncı koşuya geçtik şimdi. E, şartlı dört dört yukarı İngilizler iki bin yüz metre e, çıkacaklar. Uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz. Evet, yani tabii şimdi sıkıntılı bir ayak bu. E, bu ayakta e, buraya kadar gel-, geldikten sonra hani yatmamak lazım. E, şimdi üç numaralı e, Nart'ın Kılıcı ve bir numaralı Uçan Fil arasında normal şartlı atının bir yarış gözüküyor. Burada Mert Ali Solmaz'ın bindiği Uçan Fil ve üç numaralı Nart'ın Kılıcı Vedat Abiş'le. Şimdi ikisi de e, Çelik grubunun dışında bakın arkadaşlar mecburen böyle bir strateji yapmak zorundayız. Çünkü artık e, yani Adana'da baskın bir e, jokey grubu var. Ahmet Çelik, Müslüm Çelik ve Mehmet Salih Çelik. <clears throat> Ve bunların grupları var yani bunları tanıyan, işbirliği yapan e, gruplar var. Tabii ki para dünyası bu dünya. Ama Adana'ya bakışımız bizim diğer yerler gibi değil. Yani onu söyleyeyim size. Şimdi bu e, normal şartlarda bir ve üç diyoruz. Fakat burada tabii ki e, Ahmet Çelik'in de dört numaralı Punch Mal ve beş numaralı Sacred Blood e, da burada. Hatta e, Ayhan Kurşun burada yani belki de bu White Spear'le bir şeyler yapacaktır. altı numara. E, bu ayak e, arkadaşlar e, yani eğer küçük kupon yapacaksanız bir üç, geniş kupon yapacaksanız yani biraz daha genişi bunun e, dört ve beşi de ilave etmeniz. Ha ben bu ayakta rahat uyumak istiyorum, herhangi bir sürprize karşılaşabiliriz e, derseniz o zaman hepsini işaretlemeniz gerekiyor. Evet, uçan file biz çok güveniyoruz ama arkadaşlar Mert Ali Solmaz ne yapar? Ee, Adana'da bu grup içerisinde gerçekten soru işareti. Evet, yedinci koşu şartlı beş, beş ve yukarı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, arkadaşlar burada sekiz tane at var. Aslında dar bir program var ama bu dar program içerisinde enteresan şeyler olacak yani. Burada bu yedinci koşu bu şartlı beş mücadelede arkadaşlar. Şimdi beş numaralı Güvendik Vedat Abiş'le ilk atımız bizim.
E, Güvendik Yaşarcık yavrusu e, yani kısa mesafeleri de alabilir, ala, alır. Hele burada normalde alması lazım. E, en son Adana'da Müslüm Çelik'le bir beşincilik yaptı kısa vade sekiz koşusunda. E, uzun zamandır şartlı koşmuyor arkadaşlar. Ve grup koşuları koşmuş bir safkan. E, yirmi dokuz Ağustos'tan beri e, şartlı beş koşmuyor. O zaman da çimde koşup beş, şart beşi kazanmıştı. E, çok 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 sert gruplarda gördük bunu. Arkadaşlar burada Güvendik bizim ilk atımız yedi numaralı Kösef Ahmet Çelik'le. Yani birçok kişi bunu e, yazacaktır bu safkanı. Ahmet Çelik arka arka iki defa birincilik yaptı. Yalnız e, şartlı beş henüz koşmadı bu safkan. İlk kez şartlı beş koşacak. Şartlı üçü, şartlı dördü hepsini bitirdi, kazandı. Tamam, çok güzel. Şartlı beş biraz kasacak burada, onu söyleyeyim. Yani güvendikle e, mücadeleye gireceklerdir. Ve sekiz numaralı Aşkartay e, Müslüm Çelik'le o da e, bir şekilde e, kaliteli bir safkan arkadaşlar. E, şartlı beşte çok defa koştu. Fakat en fazla Müslüm Çelik'le bir e, beşinciliği gözüküyor. Başka da bir şey yok. E, bu da kasacaktır e, biraz. Yani kısacası Ahmet Çelik'in bindiği Kösef yedi numara ve Müslüm Çelik'in bindiği sekiz numaralı Aşkartay güvendiği geçmeye çalışacaklar. Biz bunu görüyoruz burada. Hani farklı bir şey gören varsa ilave eder tabii. O ayrı mevzu. Ha, Doru Yiğit diyeceksiniz belki. Ee, Doru, Doru Yiğit biraz burada sürprizde kalır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Vedat abi saatte en son Ankara'da bindi ona. Uzun bir arası var. yüz seksen iki gün gibi. <coughs> Burada hazır olan Tay e, Safkan Güvendik arkadaşlar. Evet. beş yedi sekiz geçeceğiz orayı mecburen tabii. beş alternatif banko olur mu? Hani e, olabilir de bunun size kalmış bir şey yani. Bütçenize göre, ona göre e, biz e, bildiriyoruz. Sizler karar verirsiniz. Şimdi son koşu değil, sekizinci koşu. E, o da şartlı beş. üç yaşlı İngilizler bu sefer bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Evet, günün zor koşularından bir tanesi. dört tane at biz burada keşfettik. iki numaralı Serin Çocuk Ahmet Çelik'le arkadaşlar. Yani burada tabii yüz on günlük bir arası var bu safkanın ve sadece Ankara'da e, çim koştu. E, yalnız e, çok iyi bir safkan arkadaşlar. Yani bunu e, bizim ilk atımız, yani bu grubu geçmesi lazım. Çalışmaları da iyidir. Ahmet Çelik boşuna binmiyordur ona. Evet, dokuz numaralı John Balikron Ayhan Kurşun'la kesinlikle ihmal edilmemeli. E, John Balikron burada. E, Gökhan Kocakaya ile en son Adana'da bir handikap on dörtte e, bir dördüncülük yaptı. Orada biz bayağı ümitliydik bu safkanlar aslında. Ama yedi sekiz boyu yedi birinci ile arasında yedi sekiz boy vardı en son. Yani bir şekilde bıraktı.
üç numaralı Victory Weapon Hışman Çizik'le arkadaşlar kesinlikle bakın Hışman Çizik e, yani çok fazla performans gösteremiyor ya. E, bu arada fakat bu bindiği at çok iyi bir safkana biniyor. E, Gökhan Kocaköylü Grup iki koşmuş bir safkan bu Ankara'da. Adana'da Uğur Temur'la yarış gördü. Şimdi Hışman Çizik biniyor. Bu Victory Weapon asla ihmale gelmez. Bir numaralı Action diyoruz Müslüm Çelik'le. Arkadaşlar o da Adana'yı sevmiş ve e, bilhassa e, burada Adana kumunda e, e, yarış görmüş bir safkan. Burada tabii çim pistteyiz biz e, bir şekilde. E, çim pist performanslarında da inanılmaz Müslüm Çelik'le işleri var. Yani sonuçta yazılması lazım bu bir numaranın da. iki dokuz üç bir diyoruz burada. Evet, e, varsa sizin atınızda tabii burada e, ilave edersiniz arkadaşlar. Adana ile ilgili görüşlerimiz burada sona eriyor arkadaşlar. E, sekiz koşuluk programı değerlendirdik. E, herkese e, iyi bir ay diyelim. Mart ayı inşallah iyi geçer. E, ve bol bereketli e, günler, sağlıklı, mutlu, huzur dolu günler diliyoruz. E, evet, e, Kocaeli ile ilgili videomuzu da izleyebilirsiniz. E, bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşçakalın.